Gavs Hazretlerinin oğlu Şeyh Seyyid Muhammed Saki Hazretlerinin babasıyla son görüntüsü. Baba oğul yan yana. Bu feyiz yüklü videoyu ve çok özel görüntüleri sizlere sunuyoruz kardeşlerim.
Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm.
Gavs-i Sani'dir bu, Gavs-i Sani. Tarihte hiçbir Allah dostunun ismi Gavs-i Sani olmamış. Gavs-ı Azam olmuş, Gavs-ı Geylani olmuş, Gavs-ı Bilvanisi olmuş.
İnsan ne zaman ölür bilir misin? Sevdiklerini kaybettiği zaman ölür.
İnsanın bir babası olacak be abi. Böyle düştüğünde kaldıran, yorulduğunda omuz veren, üzüldüğünde sırtını sıvazlayan. Ya ne bileyim, en azından, en azından bir dua edecek bir babası olacak insanın be abi.
Seyyid Muhammed Saki el-Hüseyni Hazretleri buyuruyor ki, bizi anlamayanlar da olacak, bizi sevmeyenler de olacak. Ama biz bizi anlamayanları da anlamaya, bizi sevmeyenleri de sevmeye mecburuz buyuruyor. Menzilde Sultan Şeyh Seyyid Muhammed Saki Hazretleri ile Gavs Hazretleri'nin odaları yan yanaymış. Bulunduğumuz şehirde o tarihlerde Buhara gönüllüleri sorumlusu olan bir seyyidimiz anlatıyor. Seyyid Muhammed Saki Hazretleri bir gece iki buçuk üç civarında odasındaymış. Gavsımızın odasından sesler duymuş. O taraflarda da ortalık karışık olduğu için hemen Gavsımızın odasının kapısına varmış. Kulak vermiş. İçeriden sesler geliyor. Kapıyı tıklatıp içeri girmiş ki Gavs Hazretleri sarığı çözülmüş ve yana sarkmış. Kendinden geçmiş bir halde yüksek sesle şunları söylüyor. Ya Rabbi, kulların yoldan çıktı, helak oluyor. Onlara yardım et ya Rabbi. Rabbimiz dostlarından ayırmasın bizleri, şefaatlere nail eylesin. Efendi Hazretleri de buyurmuştu ki, Efendi Hazretlerine sorulduğunda, Efendim Menzil Seydası Gavs-ı Sani Hazretleri hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Efendi Hazretleri de buyurmuştu ki Kuddise ruhu, o bir okyanustur, herkesi içine alır buyurmuş. Bunu gelip tekrar Seyda Hazretlerine haber veriyorlar. Seyda Hazretleri de tebessüm ederek, Mahmud Efendi Hazretleri de sarraftır, sadece altınları alır buyuruyor.
Sakinin babasısın karanlık, gönlümün lambasısın zamanın, Kutbul irşad gavsısın sultanım Abdullah.